Ankara Meclisi'nde çoğunluk C H P'de olmadığı halde gerçekleştirdiği faaliyetlerle büyük bir sempati beslendiği.
Sayın Bakanım, ezbere konuşuyorsunuz.
Peki.
Ben
Bana üç tane, bir müsaade edin. Üç tane Mansur Yavaş'ın hizmetini sayar mısın?
sayarım.
Nedir?
Bir tane.
Çamur.
Yüzde bir tane, bir tane gerek yok.
Üç tane, bir dakika. Bir tane sayar mısın?
Bir, bir tane.
Peki hadi bir tane.
Çok başarılı
Bir, bir,
Peki hadi.
hizmetler dedi ya.
bir, bir, bir tane.
Üç tane hizmet say.
Bir, bir tane sayacağım.
Öyle bir hizmet söyleyeceğim ki üçe gerek yok diyor.
Hayır, dönemin belediye meclis üyesi ya, sayacağım.
Biliyorum, üç tane bana hizmet söyleyin.
Ben, ben, ben bir tane yüzde altmış oy aldım.
Buyurun.
O kadar. Ha, yani öyledir tabii.
Bu mu hizmet?
Sinan Bey.
Yüzde altmış oy.
Ben diyorum ki bakın buna, buna eskiden mugalata derler.
Ya, ya Sinan, Sinan Bey, Sinan Bey, kimden aşık atıyorsun siyasetçiyle ya?
Sayın Bakanım bir şey söylüyorum. Bir şey söylüyorum. Bir şey söylüyorum.
Ben vereceğim cevabı bilirim.
Sayın Bakanım değil, değil.
Senin tuzağına düşmem. Hiç kimsenin şu iş
Sayın Bakanım eskiden
Tuzak mı
bu iş yok.
buna, eskiden
kuruyorsunuz Sinan Bey?
Ankara'yı iyi yönet.
buna mugalata derler.
Tuzak mı kuruyorsunuz?
Ankara, Ankara, muhalata değil.
Mugalata. Nedir biliyor musunuz?
Ankara'yı
Gerçeklikten kopmak. Ben diyorum ki çok başarılı hizmetlerse üç tane söyler misin bana?
boş diyorsun. Kusura bakma. Bo- boş, hiç.
Sayın Bakanı ben zor bir durumda bıraktım, farkındayım.
Hiç zor durumda değilim.
Ben diyorum ki bir tane proje söyleyin diyorum, söyleyemiyor ya.
Helal olsun. Vallahi ben Ankaralı değilim.
Rica ediyorum.
Sizin Tuğba yüzünden böyleyim.
Bakın Başak, ben rica ediyorum, istirham ediyorum.
Beni çalıştırdı.
Ne olur bir tane proje söyle diyorum. Yok. Yüzde altmış diyor ya.
Var yüzde altmış oy o kadar.
medya ankara nokta com.